Bizim evin delisi. Yumki. Bugün gerçekten bad hair day. O yüzden slick bun yaptım. Çünkü dün çok yorgundum. İşten gelmiştim ve banyo yapamadım. Yani saçımı yıkayamadım. Hemen allık sürüp çıkmak istiyorum. Çocuğum ne oldu anneciğim? Bu allığı geçen videomda denemiştim. Güzel bir allık. Kalıcı. Aşırı kalıcı. Şakasız bu arada. En sevdiğim makyaj malzemesi allık. Cidden en sevdiğim yani. Gayet okey. Bir de çok az pudra süreceğim. Benim alnım çok yağlanıyor. Bu pudrayı da aşırı beğendim gerçekten. Yüzümde bir şey yok ama yine de. Hava çok soğuk bu arada. Ciddi anlamda soğuk. Uzun kollu giydim. Ve hani yazın ortasında hasta olmak istemiyorum. Yazın sonuna geldik. Kavramının gitmişlik. Simsiyah giymesem ölecekmişim. Şöyle önünde kocaman tırlar varken araba kullanmayı hiç sevmiyorum. Sıfır. Hiç. O kadar uykum var ki somurtarak duruyorum böyle falan diye. <laughs> Çok uykum var. Bir izin günümde de bir işim olmasın ya. Bir izin günümde de evimde uyumak istiyorum yani. Hani böyle akşama kadar. Gerçekten akşama kadar uyumak istiyorum. Kamera çok aşağıda kaldı ama olsun. Uyumak istiyorum akşama kadar. Kamerayı koyacak yerim yok abi. Hadi git ama artık ya. Yok gerçekten şimdi yanından geçeceğim ya tırın, korkuyorum mesela. Ya önüme kırarsa. Hızlıca geçelim. Çok korkuyorum. Daha önce ben bir kere böyle bir tır yüzünden kaza yapıyordum. Ondan beri bende bir şey kaldı. Beni tetikliyor. Böyle durmam gerekiyor normalde ama arabadayız. Telefon koyacak yer yok canım. Hı. İyi böyle. Üf. Neyse, işim bitip hemen evime gideceğim. Belki biraz yürüyüş yaparız. Gözlerim şaşı mı duruyor?
Ay sinirlerim çok bozuk. Şaşı olsam yolu göremem herhalde. Şimdi daha burada Ataşehir'de arabayı park etmeyi. İşte ben bu yüzden arabayla gelmeyi sevmiyorum. Park yeri ara ara. Otobüsle gelince de yürümeyi sevmiyorum. Bana çalmadılar arkadaşlar. Ben şeridimde ilerliyorum. Arkamda araba da yok. Park yeri. Hiç benlik değil. Sevmiyorum. Çok zor bulunuyor. Bazen panikliyorum. Park edemeyecek miyim falan diye. <laughs> Çok büyük sorunlarım var gerçekten. Abi geçecek misin? Geçebilirsin. Çünkü upuzun bir otobüssün yani. Beni ezsen ben ne yapacağım? Benim minik arabamı ezsen ben ne yapacağım? Benim dertler. Arabasız kalırım. Bugün sabah alarmım belki 50 kere bakın her dakikada bir öttü. Hani her dakikada bir, yaklaşık 1,5 saat boyunca ve ben uykum olduğu için de asla uykum olduğu için de asla ama asla şey yapmadım. Şimdi bizim okulun önünde duracak. Durmadı mı? Durmadı. Okulun önünde park etsem ne olur şuraya? Bence hiçbir şey olmaz. Şöyle şuraya gidelim. Şuraya bıraksam araba geçecek yer var. Bakacağım aynamdan. Oh, daha da yanaşabilirim. İyice yanaştım. İyice yanaştım mı? Dinç olsam ben geri geri park ederdi. Bence ben dışarıda bir yere park etmeliyim ki böyle yapacağım. Arabayı sürtmeyeyim de yani. Şuraya bıraksam ne olur? Daha da geri alayım. Hı. Yapabiliyorum anne. Ne yapabiliyorsun Beren? <laughs> Börek. Ya gerçekten. Benim arkadaşlar biraz arka parkla ilgili sorunlarım var da. O yüzden geri geri gitmekte çok zorlanıyorum. Ama bence çok iyi. Şu an park ediyorum. Şöyle bayağı bir şuraya bırakabilirim. İyice yanaşayım arabaya. Bu da çıkabilsin yani. Hı, şuraya bırakabilirim diye düşünüyorum. Ama burası da yaya geçidi. Azıcık bir tık öne alayım. Sonra yaya geçidinde bırakmışım diye ceza yemeyeyim. Hı. Tamam. Harika. Okey. Klimayı kapatalım. Hı. Radyomuzu kapattık. El frenini çektik. İşlemi halledip geliyorum.
Yani bu okulu özleyen bir insan evladı yoktur biliyor musunuz? Gerçekten. Şükür Allah'ım. O kadar uykuluyum ve o kadar suratım şiş ki. Kızlar bence gayet iyi bırakmış. Allah için şu koskoca yolda bir de biri gelir aynama çarpar diye aynamı kapatmış. Şaka gibi. Ama yine de iyi ilerledim. Gayet okey yani. Arabayı o kadar sıcağa bırakmışım ki yani hani yanıyor araba. Öyle bir güneşin altında kalmış. Ve benzinlik aramam lazım çünkü benzinim bitmek üzere. Araba kullanmanın nesini sevmiyorum biliyor musunuz? Benzin doldurması. Bir de geri geri park etmesini. Onun haricinde. Yani şuraya şöyle araba mesela ben bunları çıkarken nasıl görünüyor? Her yerde araba var. Burnunu çıkartsam zaten arabaya bana vuracak yani. Benim travmalarım. Açım. Kırmızı yanana kadar bekleyeceğim. Şöyle yanımda Moms'ın minik granolalı kurabiyeleri var. Ondan yiyeceğim. Bayatlamış biraz. Aşağıda var Total. Bu beni eve kadar götürür mü? Deneyelim mi? <laughs> Beni eve kadar götürür mü? Eve kadar götürürse almam zaten. Annem alsın. Teşekkür ederiz arkadaşlar da. Ya en kötü ne olur? Yani arabaya atacağım benzini çekiciye veririm yani. Ne olur en kötü? Hiçbir yerde hiçbir şey yok. Neyse. Yolun ortasında size durum güncellemesi yapacağım. Ama şu an görünürde hiçbir şey yok. Götürür ya. Kırmızıya gittiğini sürece. Tamam. Bye. Arkadaşlar Beykoz'a yetişti benzinim. Aldım şimdi. Evet, Yumki ile kargomuz var. Onu açıyoruz. Değil mi çocuğum? Evet, şimdi bir tane kargom var. Dinçer bana saçım dökülüyor diye bir tane set almış. İstediğim bir set vardı. Ben şok. Yumki kutu çok seviyor.
Evet, içinden bir tane Kerastas'ın Genius saç dökülmesi için olan serumu var. Saç dibimize sürüyormuşuz bunu, geçiyormuş. Saç dökülmesini çok azaltıyormuş. Bir de onun şampuanı var. Daha sonra bir de yanında şu eliksir yağı da hediyeydi. Şöyle minik bir şey. Ondan sonra bir de ekstradan bu neymiş? Yıpranmış saçlar için saç yüzeyini yeniden yapılandırmaya ve güçlendirme karşıtı fön bakım sütü. Isıya karşı koruyan bir tane yanında fön bakım sütü göndermişler. Buradan Dinçer ve Kerastas'a teşekkürler. Bakayım nasıl kokuyor. Erkek parfüm gibi kokuyor. Yumki sence nasıl kokuyor? Ya bir suratını görün. Yumki sence nasıl kokuyor? Yumki ufak bir sabote ediyor şu an. Çocuğum otur. Anneciğim. Hı. Sen de görünebilirsin. Şimdi bunları kaldıracağım. Kahvaltı edeceğim. Telefonumu şarjaz. Bir iki saat sonra görüşürüz.
Çok kahvaltı sevmem.
Evet arkadaşlar, YouTube'a bir tane daha içerik çektim. Tekrar alır mıydım, almaz mıydım arkadaşlar? Bir şeyler falan yedim. Şu saçıma maske süreceğim ve biraz uyuyacağım. Aşırı yorgunum. Saç uçlarıma bir maske süreyim. Video çektim az önce. Şu Matsu'nun nemlendirici maskesinden süreceğim. O kadar iyi kokuyor ki ve o kadar yumuşacık yapıyor ki anlatamam size. Uyuyacağım biraz. Belki yürüyüşe gideriz, hava güzel. Bilemiyorum ama. Tekrar topuzumuzu yapıyoruz. Ve onun 2 saatlik yolculuğunu uğurluyoruz. Sonra da yeni gelen şampuanlarla yıkayacağım kafamı. Şimdi kalın da şöyle süreyim. Birkaç saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yanımda yatan güzelliğe bir bakın.
Sonunda uyandım ve yürüyüşe gidecek enerjiyi topladım. Akşam oldu. Hayır. Gel anneciğim. Dudaklarıma fokus. Acaba ne diyor? Kısır, fırınlanmış sebze ve çay.
Ben babamın onu öldürmek isteyen bir